Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün size hiç güzel bir haber vermeyeceğim.
Tommy, it's Phil. I want to thank you for helping me out back there, son. Damn Charlie, he'll always ambush you somewhere or the other.
Daha doğrusu veremeyeceğim çünkü ben GTA Vice City'de çektiğim birkaç bölüm olmadı.
Anyway, the wound is healing well, and it means I'll no longer be defrauding the government on my disability check.
Hani çektiğim birkaç bölüm arkadaşlar şey oldu. Dosya verilerinden silindi. Ben de buradan devam edeceğim. Çok mutsuzum şu anda. Uf, ben de buradan devam edeceğim. Ben basım evini almaya gidiyorum. Oraya alim geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim, şu an basım evini aldım. Bu kadar Malibu görevlerinin hepsi. Bakın yalan söylemiyorum, hepsi. Orayı bile ne yapmıştım? Soymuştuk bankayı. Şu an o parayla burayı alıyoruz. O yüzden böyle yani. Neyse, ben şu repliğe geçip duruyorum.
Mr. Vercetti?
Şu anda burayı bineceğimizi söyledi. Tamı tamına 9 dolarmış. Buradan Kent Paul'a gideceğiz. Malibu kulübüne. Herhalde. Evet.
This is your final warning.
Ne yapacağız onu da bilmiyorum. Tam hatırlamıyorum. Kent Paul yine avrat tavlıyor. Şerefsiz bu. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Bu görevi hatırladım. Kolay bir görev mi? Yani hemen hemen kolay. Ama zor. Fazla kolay diyemem.
You're kidding, right?
MP5 daha iyi ya.
I'm gonna thrash your face up, bro. This is no joke, shithead.
Ne yapacaktık biz? Nereden girecektik?
I mean,
Dur, ağızdan değil, ağızdan değil. Tamam tamam, söyleyeceğim. İşte Tommy'ye söylemiş. Vallahi arkadaşlar hiç kusura bakmayın, 2 saat uğraşamayacağım öyle git. Polisi işte atlat. Lea. M. Yazamamışım. Bak ya. Oğlum, siz. Şimdi bir dakika. Şimdi ben sizin ebenizi belleyeceğim. En sonunda o olacak. Şimdi aspirin.
Oh man, are you a goner?
İşte şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? L E A V E M E Alone. Bu kadar. Fazla uğraşmak istemiyorum. Tamam tamam, anladım. Şimdi gidelim, şimdi nereye gideceğiz? Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın, pek hiperaktif olamıyorum. O kadar bölüm gitti çünkü. Of. Ya oraya varıp geliyorum. Ya polis sen de bir git başımızdan ya. Zaten moralim sıfır. Keşke o videolar gitmeseydi. Keşke.
Hey yo, hey yo, yo, move!
Ve bu.
All right, the courier's moving the plate from the docks today. I'm gonna go intercept them, grab the plates, lose any heat, and make my way.
Şimdi bize verilen görevin burasına geldik. Şimdi anlamadığım konu, biz buraya gelip biz burayı satın alacaktık değil mi? Şu an. Ha.
Kadın çetesi görevi diyor. Ha, bu arada söyleyeyim, oyunun bitmesine az kaldı. Üzülmeyeceğim değil. Üzüleceğim cidden, çok üzüleceğim hem de. Lan oğlum. Bak oyun yeter. Aspirin yazmaktan ben bıktım. Utanmasak bu karıya öleceğiz ya.
Get the plate!
Waterbed shaped like a golf. Shady Acres also has a golf range, firing range, helipad, and exotic pet in your kids You're successful.
Oğlum ben bu oyunda hiç helikopter kullanmadım. Nasıl kullanılıyor?
Start defining your lifestyle. Start defining yourself.
Bilgisayarda desen anlarım da bu çok zormuş.
Front of the train,
Ben hemen mekana gidip geleyim. Evet, devam ediyoruz. Prince Works Task Completed. Tamamlandı mı bura? Hayır, burada tamamlanmadı. Bir tane daha görev gelecek buranın. Daha o abiyi dövmediler. Şimdi mi arayacaklar yoksa kim? Nasıl yani, bitti mi şu an bura? Şimdi durun. Arkadaşlar şu anlık bu kadar. Ben şimdi bir tane daha çekeceğim. Onu da yayınlarım birazdan.